Herkese selam arkadaşlar. LPS Mafin kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğim bir şey yapıyorum yine. 10 tane miniş aldım. Çin'den, AliExpress'ten miniş sipariş ettik. Detayları videoda söyleyeceğim. Yorumlara da yazacağım. Sorularınız varsa yorumlara sorabilirsiniz. Hadi o zaman açalım. Çok heyecanlıyım zaten. Kargo poşetimiz. Şuraları boyadım adres yazıyor diye. Şimdi kamerayı biraz geniş açıya alayım. Evet, şimdi açalım hadi. Şuradan kesmek istiyorum. Ve evet, bir tane pembe bir şey gördüm. Çok heyecanlıyım. Evet. Kargo poşetimiz. Ve minişlerimiz. Burada hepsi. Evet, şimdi açalım hadi. Şöyle. Böyle minişler gelmiş. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi açalım. Çok güzeller. Hepsi böyle. Arkadaşlar, video bölündü maalesef. Video kapandı. Şimdi devam edelim. Ben hepsini poşetten çıkarayım. Böyle bir short hair cat. Böyle bir şey spaniel bir şey miniş. Böyle bir kule miniş var. Böyle bir çok tatlış bir sosis köpek. Burada da bir short hair var. Şöyle kamera açısına. Burada yine bir kule var. Burada yine bir short hair. Ve benim hayatımda her zaman çok istediğim stick short hair'lerden. Şimdi ben bunları açayım. Evet arkadaşlar, tüm minişlerimiz bu şekilde. Sizce hangisini kanal miniş yapayım? Şöyle bir saniye üstten de göstereyim. Hangisini kanal minişimi yapayım? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben hepsini çok beğendim. Hepsi birbirinden güzel. Bu arada ben bunları toplam 660 liraya aldım. Kargo, gümrük vesaireyle. Yani adedi 66 liraya geliyor. Yani şu güzel minişler, şunlar bak, ay, <laughs> şunlara bakar mısınız? Bunların adedi 66 liraya geliyor. Çin'den geldiler. Kaç günde geldiler? Bir hafta iki hafta arasında geldi bana. Yani bence siz de sipariş verin. Gelmez falan filan diye korkanlar varsa ben de öyle korkuyordum. Ama verdim. Şimdi çok mutluyum. Hepsi birbirinden güzel. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.